Fransa'da kırmızı alarm. Eyfel Kulesi turistlere kapatıldı. Eyfel Kulesi'nin zirvesi aşırı sıcaklar nedeniyle 2 günlüğüne ziyaretçilere kapatıldı. Yetkililer turistleri güneşten korunmaları ve bol su içmeleri yönünde uyardı. Gezegen ısındıkça bu tür hava olayları daha sık görülmeye başlandı. Son yıllarda Akdeniz'deki deniz sıcaklığının karadaki sıcaklıkları arttırma etkisi daha da belirgin bir hale geldi. Okyanus kaynaklı bu ısı artışı ölümcül sellere katkı sağlarken yıkıcı yangınları da körüklüyor. Fransa'nın neredeyse tamamı kavurucu sıcaklarla mücadele ediyor. Pazartesi günü birçok kentte sıcaklık 38 dereceyi aştı. Paris'in de içinde bulunduğu Île-de-France da dahil olmak üzere 16 Fransız bölgesinde en yüksek seviye olan kırmızı sıcak hava dalgası uyarısı yürürlükte. Eyfel Kulesi'nin internet sitesinde yapılan açıklamada yaşanan rahatsızlıklar için özür dileriz. Bu yüksek sıcaklık döneminde lütfen güneşten korunmaya ve düzenli olarak su içmeye özen gösterin ifadelerine yer verildi. Akdeniz'de su sıcaklıkları yılın bu dönemine göre ortalamanın 9 derece üzerine çıkmış durumda. En yoğun ısınma Fransa'nın güneyi dahil olmak üzere Batı Akdeniz'de görülüyor. Bu durum sıcak hava dalgasından etkilenen bölgelerde nemin kuzeye doğru artmasına ve gece sıcaklıklarının yüksek seyretmesine neden oluyor.